Türkiye'de aşağıda verilen tarihlerden hangisinde geceler gündüzlerden daha uzundur? Yani gündüzler daha kısadır diye söyleyelim bu tarz sorularda. Ee, gece gündüz süreleriyle ilgili bir soru geldiğinde eğer gecelerle ilgili bir kavram verilmişse onun tam tersini gündüz olarak değerlendirin arkadaşlar ve sadece gündüzleri bilmeniz yeterli. Burada geceler gündüzlerden daha uzundur diyorsa demek ki gündüzler gecelerden daha kısa. Şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. yirmi bir Mart ile yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasındaki altı aylık dönemde altı aylık dönemde Kuzey Yarımküre'de ve Türkiye'de gündüzler daha uzundur. Gündüzler gecelerden daha uzundur. Diğer altı aylık sürede ise yani yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasındaki altı aylık süreçte ise sevgili arkadaşlar altı aylık dönemde ise geceler daha uzun. Dolayısıyla burada bize gecelerin daha uzun olduğunu soruyor. Gece sürelerinin daha uzun olduğunu soruyor. Yani yirmi üç ile yirmi, yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasındaki bir dönem olacak. Seçeneklere bakalım. on beş Ocak yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasındaki bir dönem. Dolayısıyla A olacak cevap. Diğer seçeneklere bakalım. yirmi beş Mayıs yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasındaki bir tarih olmadı. on beş Nisan da yirmi bir Mart'la yirmi üç Eylül arasında, on beş Eylül de yirmi bir Mart'la yirmi üç Eylül arasında, on beş Haziran'da yirmi bir Mart'la yirmi üç Eylül arasında. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A olacak.